Allah'a ve Resulüne savaş açanların önemli üzerinde durdukları konulardan birisi de şudur. Ne Kur'an ne de sünnet ve hadisler bugün elimizde sağlam olarak bulunan bilgiler değildir diyorlar. Yani Kur'an'ın da Resul'ün de Allah ve Resulü ile ilgisi yoktur diyorlar kısaca. Ve bu arada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinin bize ulaşanlarına da şöyle bir yorum getiriyorlar. Bu hadisler Emevi saltanatı döneminde derlendi. Dolayısıyla o saltanatın etkisiyle derlendi. Bunlar güvenilir sözler değildir dediler. Ve diyorlar hala. Ve böylece Müslümanların ve Müslüman olmayanların gönlüne bir şüphe tohumu atmak istiyorlar. Savaşın çok önemli bir yanı bu. Bilgi savaşında, vahiy savaşında, gündem savaşında deniliyor ki Kur'an derlenmesi de, hadislerin derlenmesi de bize sağlıklı gelmemiştir. Dolayısıyla bizim onlara güvenmemize gerek yok. Güvenilirlikleri yok diyorlar. Ebu Hazim'in bir Emevi saltanatında bir devlet başkanına söylediği sözleri tekrar okuyorum. Bu nasıl olur da Emeviler döneminde Emevilerin etkisiyle derlenmiş, dolayısıyla bunun Peygamberimiz de bu hadis mecmualarının ya da Kur'an'ın ya da sünnetin Peygamberimizle ilgisi yok denilebilir. Ya Emir al-Müminin, senin ataların halkı kılıçla bastırıp bu hükümdarlığı Müslümanlardan istişare yapmaksın, razılıkları rızaları olmaksın zorla aldılar. Hatta onlardan pek çok kimseyi öldürdüler ve bu öldürülen Müslümanlar o öldürme ile ahirete göçtüler. Öbür alemde onların söylediği ve onlara söylenen şeyleri bir bilsen. Allah dinini korumuştur. Kıyamete kadar da korumaya devam edecektir. Hem Allah'ın kelamı korunma altındadır ve hem de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri de korunma altındadır. Bunlardan bu sözde bir tanesi bunun ispatıdır.